iki bin yirmi iki yılında Samsun'da düzenlenecek olan TEKNOFEST için daha önceden festivale ev sahipliği yapan Gaziantep'e gelen Samsun Valisi Zülkif Dağlı, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir ve beraberindeki heyet Gaziantep Valisi Davut Gül'ü ziyaret ederek festival hakkında bilgi alışverişinde bulundu. Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan Samsun Valisi Zülkif Dağlı, TEKNOFEST sürecini ve Gaziantep'in yaşadığı deneyimleri yerinde görmek istediklerini ifade etti.
Bugün Gaziantep ilimizde Samsun heyeti olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız, iki rektörümüz ve teknik heyetimizle birlikte bir ziyaret gerçekleştirdik. Amacımız iki bin yirmi iki yılında Samsun'da yapılacak olan Teknofest'te Gaziantep ilimizin geçen yıl başarıyla yürüttüğü TEKNOFEST sürecini yerinde takip etmek, yerinde görmek ve hangi safhalardan geç-, geçtiğini hep birlikte gözlemlemek açısından buraya geldik. Gerçekten çok büyük bir gelişmenin olduğunu, Teknofest'in ilde kalıcı bir iz bıraktığını, kalıcı bir eser bıraktığını ve bunun, e, her alanda görüldüğünü biz de müşahede ettik. İnşallah biz de Gaziantep ilimizin bu yaşadığı deneyimden yararlanmak suretiyle Samsun ilimizde Teknofest'imizi güzel bir şekilde geçiririz. Ben Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, yine ilçe belediye başkanlarımıza bu de-, çalışmalardan dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Misafirperverliklerinden dolayı da teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Gaziantep Valisi Davut Gül de bu ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Samsun ve Gaziantep arasındaki ilişkilerin artırılmasına gayret göstereceklerini söyledi.
Teknofest'te de ev sahipliği yaptığı için bu da aslında bir anlamda tescillendi, kabul edilmiş oldu. İnanıyorum ki çok daha iyisini e, Samsun yapar. Daha sonraki süreçte de Samsun'la Gaziantep arasındaki ilişkilerin gelişmesiyle ilgili hem hocalarımız hem belediyemiz hem Sayın Valimizin önderliğinde, liderliğinde bizler de burada e, yapılabilecekleri yaparak ilişkilerimizi daha iyi seviyeye getirmek nasip olur. Ben tekrardan geldiğimiz için teşekkür ediyorum.